Selamlar, Bir Nevi Terapi'ye hoş geldiniz. Ben kaptanlığa kendi hayatını yönetmeye karar verdikten sonra merak salmış terapistiniz Zehra Güler. Bugün insanı kendini tanıma yolculuğunu ve bu yolculuğa nereden başlayacağını konuşacağız. Ama bu konuya geçmeden önce geçen hafta yayınladığım ilk videomla ilgili sizlerle biraz konuşmak istiyorum. O videoyu izlediğiniz, yorumladığınız, güzel düşüncelerinizi benimle paylaştığınız ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. İzlemeyenler için bir yerlere link bırakmaya çalışacağım. Biliyorsunuz buraları yeni yeni keşfediyorum. Şimdi geçen hafta sizinle bilişsel davranışçı terapi tekniklerinden 5 tanesini konuştuk. Bunlar çok işinize yarayabilecek pratik tekniklerdi. Bunları anlatmaktan da keyif aldım. Ama her videomun bu teknikleri içermeyeceğini bilmenizi isterim. Çünkü bu teknikler, evet pratik teknikler, kolay teknikler ama aslında işin özüne pek inmeyen teknikler. Yani bunlar sizi kısa süreliğine rahatlatır, belki bir semptomu hafifletebilir, hayatta problem yaşadığınız küçük bir anı kolaylaştırabilir. Ama asla bir meseleyi derinlemesine çözmez. Bir değişimin, dönüşümün, bir sürecin derin anlamını keşfetmenizi sağlayamazlar. Ben de hayatımızdaki meselelere yüzeyden bakmamız, onları hızlıca tüketmemiz, çarçabuk bir çözüm bulmamız gerektiğini düşünen bir terapist değilim açıkçası. O yüzden o tarz videoları kanalımda sık görmeyebilirsiniz. Biraz daha derinleştiğimiz, biraz daha çok çaba harcadığımız videolar olabilir. Şimdi niye o videoyu anlatarak giriş yaptım bu videoya? Çünkü bu video bir önceki videonun tam tersi şekilde cereyan edecek aslında. Bugün size kısa ve basit bir teknik değil, bir yolculuğun ilk adımlarını, en önemli adımlarını anlatmak için buradayım. Ben bir sinir terapi grubuna üyeyim. 2 haftada bir toplanıyoruz. Ve 2025'in ilk toplantısında tabii ki 2024'ü konuştuk. 2024'ün bizler için nasıl geçtiğini konuşurken söz bana geldiğinde şöyle bir şey söyledim. Ağırlıklı olarak kendimi tanımakla geçti benim için 2024. Çok uzun yıldır terapistlik yapıyorum. Çok uzun yıllardır kendimi tanımakla ilgileniyorum. Ama çok büyük adımlar attığım, çok büyük yollar kat ettiğim bir yıl oldu benim için 2024. Ve terapistim bana bir soru sordu. Nasıl tanır insan kendini? Nasıl yapabilir bunu diye. Ben de o an düşünerek yapabileceğini söyledim. Yani evet, bir sürü bambaşka cevapları var. Ama aslında bunun düşünerek olabileceğini, insanın kendisi nasıl biri olduğu, nasıl biri olmak istediği üzerine kelli felli düşünerek kendisini tanıyabileceğini söyledim. Böyle olduğunu da düşünüyorum. Zaten bugün konuşacaklarımız da biraz bununla ilgili olacak o yüzden.
Bu podcast'i yapmaya karar verdiğimde tekrar düşündüm. İnsan kendini tanımaya nereden başlar? İnsanlara nasıl bir yol haritası verebilirim? Başlangıç noktası için neleri önerebilirim? Bunları tekrar tekrar düşündüm. Ne anlatacağımı, ne konuşacağımı, nasıl teknikler anlatmam gerektiği üzerine çokça kafa yordum. Yani bu kısmı o kadar kafa yordum ki inanamazsınız. Ama bir cevabım olmadığı için kafa yormadım aslında. Onlarca farklı cevap bulduğum için işler karmaşıklaştı. Şimdi ben bir cevap seçiyordum sorularıma, bir yanıt seçiyordum, bir başlangıç noktası seçiyordum ve ah diyordum tamam, buldum. Heyecanlanıyordum, rahatlıyordum. Ve sonra korkmaya başlıyordum. Bu videoyu izleyen herkesin bu benim anlattığım şeyi deneme ihtimali beni korkutuyordu. Çünkü aslında bulduğum yanıt herkese uygun değil. Sonra başka bir yol arıyorum, başka bir başlangıç, başka bir teknik buluyorum. Yine heyecanlanıyorum ve yine aynı şey olduğunu fark ediyorum. Bu bulduğum şey de herkese uygun değil. Ve bir sürü yanıt, bir sürü soru arasında dönüp durdum. Allak bullak oldu kafam. İşler bu kadar karmaşıklaşınca dedim ki benim biraz geriden bakmaya ihtiyacım var. En iyisi ben şu an ne yapıyorum, ne ediyorum? Bir geri çekileyim ve neler olup bittiğine bir bakayım. Sonra düşündüm. İşte ben tam olarak şu an ne yapıyorum? Bir soruya cevap arıyorum. Hangi soruya cevap arıyorum? Herkesin yaşadığı, yaşayabileceği bir durumun başlangıç noktasını bulmaya çalışıyorum. Herkesin yaşadığı bir sorun. Peki herkesin yaşadığı bir soruna cevap bulacaksam bu herkesin ortak özelliği ne? Sonra fark ettim ki bu insanların tek bir ortak özelliği var. Hepsinin birbirinden farklı olması. Başka da hiçbir ortak özellikleri yok. Bu bulduğum cevap beni bir farkındalık anı yaşamaya götürdü. Ve o zaman aslında sistem benim için berraklaşmaya başladı. Şimdi terapiyi özel kılan, iyileştirici kılan şey aslında kişiye özel olması. Siz biriciksiniz, terapistiniz biricik ve beraber onunla kurduğunuz o ilişki biricik. O terapi anları biricik, size özel. Bir başka tekrarı yok. Ve size uygun bir desen inşa ediliyor o terapi anında. Ve ben burada ne yapıyorum? Aslında bu kanalın ismi Bi Nevi Terapi. Yani bir kendine yardım sayfası olarak ortaya çıktı. O yüzden terapi odasında yaptığım şeyi buraya taşımam gerektiğini fark ettim. İnsanların kendi biricik yollarını bulmalarına yardım etmeliydim. Bu sebeple bu kanal ve bu kanalda konuşan konular da bana özel ve biricik oluyorlar aslında. Bu stil benim stilim çünkü.
Ve bu stilin içinde de bireysel farklılıklarımıza odaklanmak var. Şimdi dönüyorum kendini tanıma yolculuğuna. Herkesin farklı rota çizmesini sağlayacak o kendini tanıma yolculuğunu nasıl ve nereden başlatabiliriz? İşte asıl soru bu. Buraya bulduğum cevapsa başkasını tanımaktı. Ve ben de burada kendinizi tanıma başlangıç noktanızı bulabilmek için başkasına bakmanızı isteyeceğim. Başkasını tanımaya ilk nereden başlarsınız? Şimdi videonun bu kısmından sonra gözlerinizi kapatabilirsiniz ya da videonun tamamı bittikten sonra bu kısma dönüp gözlerinizi kapatıp egzersizi yapmaya başlayabilirsiniz. Benim önerim önce tamamını izleyin. Sonra hazır hissettiğinizde bu kısmı dönün, gözlerinizi kapatın ve egzersizi yapmaya başlayın. Tam karşınızda kendinizi hayal etmenizi istiyorum. Mümkünse aranızda biraz mesafe olsun ve hayal etmeyi kolaylaştırmak için ayaklardan başlayabilirsiniz. Önce ayaklarınız ve belki de ayakkabılarınızı gözünüzde canlandırın. Sonra biraz daha yukarı çıkın. Ayak bilekleriniz, baldırınız, dizleriniz, biraz daha yukarı çıkın. Hayal edin. Üst baldırınız ve bütün bacaklarınız. Ne giydiyseniz, beliniz, bel çevreniz, üst gövdeniz, kollarınız, yanlara sarkmış kollarınız, omuzlarınız, boynunuz, bütün bir vücudu hayal edin. İstediğinizi giydirin ve tam karşınızda size dönük yüzünüz. Bu gördüğünüz kişiyi hiç tanımıyorsunuz. Onunla ilk kez şimdi karşılaştınız. Ve bundan sonraki 15-20 dakika o kişiyle sohbet edeceksiniz. Onunla konuşmaya nereden başlamak istersiniz? Sohbeti nasıl başlatmak istersiniz? Ona neleri sormak ve onun hakkında neler öğrenmek istersiniz? Unutmayın, ilk kez karşılaştınız, ilk kez tanıştınız, nazik olmaya çalışın. Şimdi bu sorular sizin başlangıç noktanız. Bu etkinliği de istediğiniz kadar sürdürebilirsiniz. Bence çok uzun tutmayın, sıkılmayın. Çünkü tekrar tekrar yapmanız gereken bir etkinlik olacak bu.
O yüzden olabildiğince kısa tutabilirsiniz. Ve her hazır hissettiğinizde bu buluşmayı tekrarlamanızı ve sohbeti biraz daha derinleştirmenizi isteyeceğim sizden. Ama mesela peş peşe günlerde yapmayın. Araya zaman koyun, mesafe koyun. Bu sohbeti bitirdikten sonra sohbet üzerine de uzun uzun düşünmenizi istiyorum. Hangi soruları sordunuz? Niye o soruları sormayı seçtiniz? Bu sorulara karşı nasıl yanıtlar aldınız? Bu yanıtlar arasında sizi şaşırtanlar var mıydı? Yanıt verilemeyen sorular var mıydı? Yanıt alamadığınızda neler hissettiniz? O yanıtları nerede arayacaksınız? O yanıtsız sorularla baş başa kalmak, onların cevabını aramak zorunda olmak size nasıl hissettiriyor? Bu tanışma, bu karşılaşma size neler hissettirdi? Kendiniz karşınızdaymış gibi yapmak, bu rol size nasıl hissettirdi? Bu soruların yanıtlarını bu egzersizi yaptıktan sonra yanıtlamaya çalışın. Bence yazın, yazmak en kalıcı olanı ama zorunda da değilsiniz. Şimdi gelelim bu egzersizle ilgili uyarılara. Kendinizi hayal ederken yabancılaşma, korku, hatta tiksinti, kaygı gibi rahatsız edici duygular hissediyorsanız lütfen bu etkinliği yapmayın. Devam etmeyin, bir an önce durdurun. Eğer ağlıyorsanız da durdurun. Çok öfkelendiyseniz de durdurun. Bu etkinliği yaparken bir parça rahatsızlığı anlayabiliriz ama çok rahatsız olduysanız kendinizi zorlamamanız gerekir ve en kısa zamanda bir uzmanla konuşmalısınız. Şimdi bu etkinliğin en güzel kısmı yavaş yavaş ilerleyecek olması. Dediğim gibi kendinizi bir günde bir kere de bunu yapıp tanımayı beklemeyin. O sohbeti zaman içinde geliştirmeyi, derinleştirmeyi, anlaşmayı, anlamayı ve tanımaya odaklanın. Hepinizin yolu biricik ve belki bu başlangıç noktası sizin kendi meraklarınıza göre şekillenebilir. Bundan sonra nasıl ilerletmek isteyeceğinizin kararı da sizin olacak. Eğer kendinizi rahatsız hissederseniz bana ya da başka uzman arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımın ismi de Bi Nevi Terapi. Mail adresim de ftzguler@gmail.com. Bu iki adresten bana yazarsanız sizin için elimden geleni yapmaya çalışabilirim. Sizinle olmak çok keyifliydi. Bi Nevi Terapi'den hepinize selamlar.